Hello. Ben Eymen.
Olursa giydiremiyorum.
Bugün sizlerle birlikte video çekeceğiz. Biraz kendimden tanıtacağım sizlere.
Bunları tak.
Yeni yeni şeylerimiz var. Bu arada şarkım, şa- şarkımız mutlaka gelecek.
Oy. Nereye yoksa değil mi?
Şarkımız mutlaka gelecek.
Evet. Aa.
Ee, merak etmeyin siz. Sizi çok seviyorum ben. Ben YouTuber Eymen Akpınar.
Allah.
Herkes bana abone olursa çok sevinirim.
Allah. Ben burada. Birazcık. Birazcık.
Herkes bana abone olursa çok sevinirim.
Allah.
Ve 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 let's go.
Ay koyuyordum.
Evet, e-futbol videolarımız gelecek.
Kız açalım kızı.
FIFA videoları gelmeyecek.
Bir dakika.
E-futbol videosu e FIFA'ya geri gelmeyeceğim.
Ben açalım.
Brawl Stars videoları gelecek.
Oy.
Mutlaka. Brawl Stars videoları gelecek.
Ay bu açılmadı.
Tatilleriniz bitmiş olabilir. Ama ben hala video çekmeye devam edeceğim. Size bu sözüm.
Açılmadı değil mi? Kötü değil mi adı? Neyse gel.
Eğer okul yorum çok kötü olursa ben bye bye let's go.
Gel şuradan yapalım. Gel sen de şey yap. Neyse Güney gör. Bir dakika ilk bir şey yap. Bakacağım.
Arkadaşlar bay bay.